Kalp damar cerrahi uzmanı operatör doktor Mahmut Akyıldız hocamız bizlerle birlikte olacak ve yine çok önemli konulardan bahsedeceğiz.
Kalp kapak yetmezliği neden olur? Kalp kapak yetmezliği nasıl belirti gösterir? Minimal invaziv yöntemle kalp kapak ameliyatı nasıl yapılır? Kalp hastalıkları ile ilgili merak edilen tüm bu sorular ve daha fazlasını kalp damar cerrahi uzmanı operatör doktor Mahmut Akyıldız sizler için canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Efendim bizler için çok değerli, konusunda çok uzman, burada çok keyifli sohbetler yaptığımız ve gene özlediğimiz doktorlarımızdan kalp damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Mahmut hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Ne konuşacağız hocam bugün?
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim. Bugün böbrek konuşalım isterseniz. <laughs> Bugün
Olur hocam, onu da dinleriz sizden. Çok güzel anlatıyorsunuz.
yani bugün kapak konuşalım. Ee, zamanımız olursa e, bypass konuşuruz. Çalışan kalpte kalp hastalıkları krizi artık yani sizin de soracağınız sorulara göre spontane devam edelim evet.
Aslında hocam
Derim ama e, isterseniz kapakla başlayalım derim.
e, biz de aslında e, kapakla başlamak istiyoruz. Hatta öncelikle kalp kapak hastalıkları nelerdir diye başlamak istiyoruz. Bu arada e, izleyicilerimizden de çok yoğun e, sorular var. Onlara da inşallah yeri geldiği kadar, e, süremizin yettiği kadar yer vereceğiz.
İnşallah.
Çünkü daha öncesinde yine biz kalp kapağı ile ilgili kalp hastalıklarından ve bypass'tan bahsetmiştik sizinle ama yarım kalan konulara da değinelim istiyoruz.
Evet. Evet, kapak e, hastalıkları ile ilgili. Şimdi kapak e, bildiğiniz gibi e, seyircilerimiz de tabii birçoğu biliyordur. E, kalp e, dört iki katlı e, bitişik villa gibi düşünürsek dört tane kapak içeriyor. Bu kapaklar e, iki tanesi kalbin içinde, üst odalarla alt odalar arasında, iki tanesi de büyük damarların ağzında bulunuyor. Ne işe yarıyor bu kapaklar? Kapaklar açılıyor, kapanıyor. Basınç farkıyla tek yönlü çalışır bu kapılar gibi düşünün. Tek yönlü çalışır, açılır. Kanın geçişini sağlar. O odadaki basınç yükselince kapaklar kapanır. Kanın geri kaçışını engeller. Bu e, pompalama esnasında kanın bedenimizle küçük ve büyük dolaşım, akciğer ve kalp arasında küçük, kalple vücut arasındaki büyük dolaşımın devam edebilmesi için kalbin içindeki bu kapakların sağlıklı bir şekilde görev yapması, yani yeteri miktarda açılması, kan geçişine izin verdikten sonra sağlıklı bir şekilde geri kan kaçırmadan kapanması gerekiyor. Eğer bu işte bir aksama, bir problem olursa ne olur? Bir takım problemler ortaya çıkıyor ki bunlar tabii hangi kapakta olduğuna bağlı, kapaktaki problemin derecesine bağlı olarak da değişir. Darlık mı, yetmezlik mi, hangi kapak? Bunlar önemli. Tabii biz bunlara göre E, ne yapıyoruz? Bir takım e, tanı yöntemleriyle önce hastanın şikayetlerinden başlayarak ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonuyla tanı konuluyor. Daha sonra biz cerrahlar olarak da bu arızaları düzeltmeye çalışıyoruz. Darlıksa açıyoruz, değiştiriyoruz, tamir ediyoruz. Kapak, yeni kapaklar takıyoruz.
Hocam,
İşte bunların bir sürü seçenekleri var. Biyoprotez kapaklar, metal kapaklar, homogreft dediğimiz canlıdan alınan kapaklar gibi değişik türler var. Tabii ki hastalarımızdan bu tür problemi olanlar teknoloji sayesinde hemen hemen bizim kadar işi öğreniyorlar.
hocam o kadar sanki kolaymış gibi anlatıyorsunuz ki bahsettiğiniz şeyler gerçekten <laughs> mucizevi şeyler.
Evet.
Yani e, sonuçta kalp e, en önemli organlarımızın neredeyse başında geliyor.
Tabii ki şimdi şöyle tabii biz e, e, tabii profesyonel açıdan da bizim iki tane şeyimiz var, misyonumuz var. Bir mekanik, bir de duygusal. E, tabii ki e, duygusal tarafı olayın dışarıda olan bir boyutu. Biz daha çok mekanik olarak e, işe bakıyoruz. Oradaki problemi, yani kişinin e, etiketi, nüfuzu kim olduğu bizim için çok önemli değil. Bizim için, bizim için oradaki patolojiyi tespit etmek ve onu e, düzeltmek.
Çalıştıralım da duygu sonra yüklenir diyorsunuz.
Yani bizim tamamen konsantrasyonumuz, hedefimiz o. Problem nedir? Problemi tespit ediyorsun ve karşındaki insan olarak tabii bir canlı minimum zararla maksimum faydayı nasıl sağlayabiliriz? Bunun için ise işte bu yöntemlerde biz minimal invaziv dediğimiz e, küçük e, kesilerden, eskiden e, şöyle bir terim vardı. Büyük cerrahların e, kesileri büyük olurdu.
Büyük kesin.
Yani büyük açılırdı. İşte biliyorsunuz zaten tek genel cerrah bütün ameliyatları yapardı. Ama günümüzde e, o kadar her şey spesifikleşiyor ki kalp içinde bile e, değişik e, alanlarda insanlar ne yapıyor? Uzmanlaşıyor. Siz bir alanda sürekli olarak uzmanlaşıyorsunuz. Mesela çalışan kalpte bypass. Hı hı. Kalbi durdurmadan yapılan bypass nedir? Normalde biliyorsunuz hastanın kalbi durdurulur. Kalp akciğer makinesine bağlanır ve işlem yaptıktan sonra, bittikten sonra tekrar tersine döndürülür. Ama çalışan kalpte bypass dediğimiz zaman kalbi durdurmadan çalışırken kalbin üzerindeki bir buçuk iki milimetrelik damarlara bypass yapıyorsunuz.
Bu yöntem daha zor diyebiliyoruz biz.
Kesinlikle. Kesinlikle zor ama e, biraz önce şöyle, tabii bunlar tim, e, ekip işi.
Sonrası için mi?
Bu konuda profesyonelleşmiş bir anestezi, profen-, e, profesyonelleşmiş bir perfüzyonist ve cerrahi tim, ekip Olduğu zaman ve yaptıkça tabii ki bir süre sonra bakıyorsunuz ki sizin çok zor gördüğünüz, hayal edemeyeceğiniz işi insanlar oturuyorlar burada bilgisayarın başında iki bin sene, iki, iki bin yıl giderek bir yere aleti uzay aracını indiriyorlar.
Gel.
Hocam çok merak, merak edilen bir şey olduğu için lafınızı böldüm.
Şimdi
Çok affedersiniz. Ee, şimdi mesela diğer cerrahi kısmında işin büyük ve küçük kesi boyutları var mesela bizim gözle görebileceğimiz. Ama bu çalışan ve duran kalp kısmında sonrasında bize ne gibi artılar oluyor? Çalışan kalbe bypass yaptığımız zaman.
Şimdi şöyle, çalışan kalpte normalde kalbin üzerindeki damarları değiştiriyoruz. Tıkalı olan damarlara köprü ama bypass köprü ameliyatı yapıyoruz. Aslında kalbi durdurduğumuz zaman o bildiğiniz kalp cerrahisindeki istenmeyen durumların birçoğu kalp akciğer makinesinin yan etkileri. O makine bin dokuz yüz altmış yılında her gün upgrade ediliyor, geliştiriliyor. Ama yine de ne oluyor? Sizin kanınız sizin vücudunuzda yabancı bir yüzeyle temas ediyor. Toplar damarla gelen kan hortumlarla alınıyor, bir makineye gidiyor. Orada bir makinede bu oksijenleniyor. Oradan diğer makineye geçiyor. Oradan tekrar sizin bedeninize pompalanıyor. Sizin kanınız, bedeniniz, bilinciniz onun bu işin mantıkla yapıldığını bilmez. O yabancı bir yüzeyle temas ettiği zaman onu düşman olarak görür. O hortumları, o makineyi, o akciğeri, bütün sistem alarma geçer. Savaş olağanüstü bir hale geçer. Ne olur? Bütün immün sistem, savunma sistemi, pıhtılaşma sistemi, endokrin iç salgı bezi sistemi, bütün sistem alarma geçer ve o üç dört saat içinde vücudunuzda bir olağanüstü alt üst, bütün sistem bozulur. Bu ne demektir? Yine tansiyon da düşer. Özellikle yaşlı insanlarda, e, böbrek hastalığı olanlarda, akciğer, koah dediğimiz akciğer hastalığı olanlarda yine e, kesinlikle sınırda organ seyirlerinde hastanın organ fonksiyonları sağa sola ne yapabilir?
Yetmezliğe doğru götüren tablolar mı?
Yıkılabilir. Eğer sınırda giden orta ve hafif derecede böbrek yetmezliği olan bir hasta bir ileri aşamaya geçebilir. Sınırda giden bir kalp yetmezliği varsa ve ileri kalp yetmezliği varsa hastayı pompaya bağladığınız zaman hasta kalp akciğer makinesinden ayrılamayabilir. Veya sinir, e, nörolojik fonksiyonlar, işte hani diyoruz ya, huyu suyu değişti, ne yaptınız siz buna? <laughs> İşte o, o dönen sistemin pompaladığı bizim görm.
Evet, kalp ameliyatlarından sonra çok söylenir çünkü huyu suyu değişiyor.
Kesinlikle, kesinlikle ama bu işte o makinenin şeyi, kalp akciğer makinesinin mikrobabil dediğimiz, görmediğimiz bir sürü hava kabarcıklarını oraya buraya gönderiyor. Akciğere gönderiyor. Akciğer pompası diyorsun. Beyine gönderiyor. Hastanın tekrar kendine gelmesi bir hafta. Halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, unutkanlık, işte nörolojik bir takım işte saçma sebelek konuşmalar olabilir. İşte bu hasta yakınlarını e, çok rahatsız eder.
Ama çalışan kalpte bypass dediğimiz zaman kalp durdurmadan bu işi yaptığımız için bu kalp akciğer makinesinin yan etkilerinden hastayı tamamen muaf tutuyorsunuz.
Onu soracaktım. Bunların hepsinden e, aslında e, zarar görmeden kurtulmuş oluyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki her hastada çalışan kalbe
Burada trip şu. Yani burada ince bir hassas bir nokta var. Zaten çalışan kalpte bypass da bu iş başladı. Bu makine yokken, heparin yokken kanı sulandıran. Ama ne oldu? Şimdi makineyi bulduğun zaman kalbi durduruyorsun. Önünde duran bir organ. Rahat rahat dikiyorsun. Yani burada cerrah çok rahat. Ama e, hasta ve sonraki durum hasta için zor. Ama çalışan kalpte bypass yapmaya kalktığın zaman burada önemli olan trip şu. Aynı kalitede damarları birbirine dikip dikemediğin önemli. Ki şimdi bugün biliyorum Birleşik Devletler'de işte bu konuda iyi olan ülkelerde yüzde yetmiş seksen düzeyinde bu şekilde bu ameliyatlar yapılıyor. Çalışan kalpte bypass şeklinde yapılıyor. E, bu yani zorlayarak yapılan bir şey değil. Zaman içerisinde cerrahi deneyim, cerrahi beceri, pratik yani ekip olarak, tim olarak bu konuda gelişmek gerekiyor. E, ki e, iyi olanın yapabileceği bir şey.
Kesinlikle. Peki hocam e, ameliyatın sonrasındaki aslında bir anlamda bahsetmiş olduğunuz etkilerini, e, hastalara geri dönüşlerini, ama bunlara özellikle ekleyecekleriniz var mı?
Şimdi e, biz zaten e, rutin olarak hastada çalışan kalpte bypass öneriyoruz. Tabii ki her hastada bu uygulanır mı? Uygulanmayacak olan durumlarda olabilir. Mesela hasta şeker hastası, uzun darlıklar, uzun e, segmentler vardı.
Mesela?
Bakarsın onu ameliyat öncesi biz değerlendirerek karar verip hastayı bilgilendiriyoruz.
yani o kalp akciğer bombasını hep bir kenarda tutuyoruz.
Ama mümkünse, mümkünse e, tabii ki hastayı bu e, kalp akciğer makinesinden uzak tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bu hasta için konforlu bir yöntem.
Sizin dediğiniz gibi.
Kan kullanmıyoruz bu yöntemde. Bir, yoğun bakımda ve hastanede kalış süresi azalıyor. O bütün sistem alt üst olmadığı için enfeksiyon riski azalıyor. Akciğer, böbrek, beyin fonksiyonlarında herhangi bir fonksiyon kaybına sebep olmuyoruz. Özellikle yaşlı, kanser olan hastalarda bu çok önemli. Böbrek yetmezliği olan hastalarda, ileri derecede aortu kalsifik olan hastalarda olmazsa olmaz zaten mecburi böyle yapmak zorundasınız. Zaten buradan yola çıkarak, mecburiyetten yola çıkarak olabilirliğini gördükçe normal, rutin, klasik vakalarda da bu yöntemi uygulamaya başladık.
Peki e, yetişkinlerle çocukların arasındaki e, bu ameliyatta farklar var mı yoksa?
Şimdi tabii çocuk dediğimiz zaman onlar tabii bypass, onların cerrahisi daha farklı, konjenital, kalp cerrahisi farklı bir alan. E, tabii ki benim uğraşı alanım erişkin cerrahi olduğu için e, bir de çocuklarda bypass tabii böyle bir şey yok. Daha çok onlar durdurarak yapılıyor. Kapak ameliyatlarında biz de durdurarak yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Onu da farklı bir yöntemle minimal invaziv dediğimiz. Minimal invaziv demek yani küçük kesilerden yapılan ameliyatlara minimal invaziv deniyor.
Ee, özellikle kapakla girmiştik ama tabii oradan bypass'a geçtik.
Evet, konu konuyu açtı.
Evet.
Özellikle sizin e, bu e, koltuk altından yapılan kalp ameliyatı konusunda e, biz yine konuşmak
Evet.
Ne sormak istersiniz?
istiyoruz hocam. Şimdi e, birincisi bu koltuk altından yapılan e, kalp e, kapağı ameliyatının e, ne gibi değişiklikler e, yaptığından yine bahsetmek istiyoruz.
<laughs> Anladım.
Daha önceki programlarda da konuşmuştuk ama neden tercih ediliyor? Ne gibi e, farklılıklar yaratıyor hayatımızda?
Evet. Şimdi burada üç tane şey önemli. Tabii ki sürekli olarak hastalarla da e, şey yapıyoruz. Bu e, yönteme hastalar tarafından artık bu yöntemi öğrendikten sonra bir hastanın e, iman tahtasını burayı boydan boya açtırması beklenemez. Ama şöyle de bir şey var. E, tabii ki e, sisteme, yönteme yabancı olan veya yöntem hakkında yeteri kadar bilgi ve birikimi olmayan meslektaşlarımızın da bakış açısı çoğu zaman çok sıcak olmuyor. Bu da yine bir gelişme şey işte yine bu konuda özelleşmiş timin yaptığı bir iş şeklinde düşünüyorum. Zaten dünyada da cerrahi bu yöne doğru gidiyor. Minimal invazif ve doğru gidiyor. Çünkü yine kocaman burayı boydan boya açmak, boydan boya açmak, iman tahtasını kesmek hasta için zor bir durum. Eğer yakınlarında ameliyat, bu tür ameliyatta olanlar bilirler ki hasta uzun süre sırt üstü yatmak zorunda. Sağa sola dönmeyeceksiniz. Aksırırken, öksürürken dikkat edeceksiniz. Bir buçuk, iki ay aktif hayatın dışındasınız. İhtiyaçlarınızı karşılamak için sürekli olarak birisi size yardım etmek zorunda. Ama e, genç ya tabii özellikle genç, genç de
Genç yaştaysanız estetik olarak gene ayrı bir kaygı.
Çok etkili.
yaşlar da ciddi derecede.
E tabii
Yani gerek yok size diyorum onu. Ne diyor? Kızıyor. Yani kesinlikle. Şimdi bir kez olayın üç tane önemli boyutunu söyle. Bir, kozmetik.
Hı hı.
Kozmetik, estetik amaçlı kaygı yani bu. Hastalar ön, ön plan bu, kozmetik. Yani buradan kes yaptığımız ameliyatlarda hasta hiçbir zaman kendisi ayna kullanmadan yara yerini göremiyor. İkinci neden konfor. Hasta için çok konforlu bir yöntem.
Psikolojik olarak da çok etkileniyor hastalar tabii
Kesinlikle,
sosyal hayatına devam
sürekli yatmak.
kesinlikle hasta yara yerini gör, çok çabuk iyileşiyor, ayağa kalkıyor.
edebiliyor çok daha kısa bir sürede.
Hiçbir zaman sanki ameliyat olmamış gibi. Yani neticede her aynayla yüz yüze geldiğin zaman o yaşamış olduğun travmayla yüzleşmek hoş bir şey değil.
Kesinlikle.
Kalp hastası psikolojisinden bir nevi çıkıyor çünkü, değil mi?
Kesinlikle. E, genç bir insansın, yazın parkta, bahçede, havuzda, denizde, orada her yerde insanların sana böyle acıyarak vah vah bu da ameliyat böyle bak hoşuna gider mi? Gitmez. Yani bu neticede bu da bir travma ve ömür boyu süren bir travma.
Tabii ki.
Bizim travmamız iki ayda bitiyor ama hastanın burayla baş başa kaldığı travma ömür boyu süren bir kolay bir şey değil. Psikolojik açıdan da kolay bir şey değil. Onun için iki, bizim için zor.
Çok doğru.
Küçük, küçük bir kesiden yapıyoruz. Hasta için çok konforlu bir yöntem. Üçüncüsü de elzem.
Mecburiyetimiz vardır. Yani hastayı bu yöntemle ameliyat yapamadığımız hastalarda bu yöntemi kullanıyoruz. Neden? Hangi hastalar? Şimdi şöyle düşünün. E, kilolu bir insan, yani yüz yirmi yüz otuz kilo bir insan. <laughs> Doktor Bey güldü.
Bakıp bakıp gülüyorsun Mahmut Hocam hep bana.
<laughs> Yok yok. Yani yüz yirmi yüz otuz dedim.
Çok iyi gelişmeler var Doğan hocamızda. Öyle
Bir
Yani meclisten dışarı
demeyin.
ortalama verdik ama bir ortalama <laughs> verdik.
olsun. <laughs> Hasta sırt üstü yatamıyor.
Güzel bir yolda ilerliyoruz.
E, uyku apnesi var. Hasta uyku apnesi olan insanlar biliyorsunuz ki sırt üstü yatamaz.
Var evet var.
E şimdi böyle bir insanı siz kapak ameliyatı yaptıp e, bir ay iki ay sırt üstü yatması nasıl isteyebilirsiniz?
Çok zor tabii.
İki, yaşlı bir insan. Bildiğiniz gibi yaşlı insanlarda ne olur? Kemik erimesi olur. E, kemik erimesi olan bir insanın iman tahtasını boydan boya kesip tekrar diktiğiniz zaman aksırdı, öksürdü, yanlış bir hareketle o kemiklerin birbirine ayrıca bunlar hiç istenmeyen durumlar, ciddi, ciddi derecede bizim açımızdan ameliyattan daha kötü problemler yaratır.
<laughs> İyileşme süreci ne olacak?
Çünkü onun tedavisi tekrar açıp tekrar dikmektir. Kanamaya sebep olur. Dehiscence dediğimiz kemiğin oynaması enfeksiyona sebep olursa burada ömür boyu bir akıntıyla dolaşırsın. Allah göstermesin.
Allah korusun.
Kimsenin başına da vermesin.
Amin.
Amin.
Biz cerrahlar olarak da yani e, böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman artık hem kardeş oluyorsun hastayla hem de onun için bizim minimal invazif dediğimiz koltuk altı tekniğinde kemik ve kas kesmiyoruz.
Tabii ki.
Kaburgaların arasından dört beşinci kaburgaların arasından girerek aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi burada kafalar karışmasın. Farklı bir ameliyat yapmıyoruz. Açık ameliyat, aynı ameliyatı yapıyoruz. Kullandığımız enstrümanlar, aletler farklı. Dışarıdan yapıyoruz. Aynı düğümü, aynı ipi kullanıyoruz. Aynı dikişi atıyoruz. Acaba buradan yapınca olur mu olmaz mı? E biz bir kapak, iki kapak, üç kapak derken tüm kapakları yani değiştirebiliyoruz, tamir edebiliyoruz.
Değiştirebilir hale.
İkinci ameliyatları da aynı yerden yapıyoruz. Yani yüz elli aşkın bir vaka yaptık. Bunu da çok yakın bir tarihte uluslararası bir kongrede e, bu konuyla ilgilenen hekimlerin olduğu bir toplantıda e, sunum yapacağız. Yani karşılık zaten çok fazla bu işte uğraşan e, dünyada da çok şey değil yani.
Genel olarak bütün cerrahilerde zaten hep siz de konuşmanızın başında söylediğiniz minimal invazive doğru gidiyor zaten yöntem. Özellikle sosyal hayat ve kozmetiğin bunda etkisi çok büyük herhalde.
Kesinlikle, çünkü e, neticede e, e, bir şey geliştiğini nereden? E, sizin işinizle karşındaki hastaya minimum hasarla maksimum faydayı nasıl? E, sürekli olarak yani aynı oyunu, aynı şeyi oynamanın bir anlamı yok ki. Neticede siz de bir hekim olarak, bir sanatçı olarak sürekli olarak bir kademe ileriye geçiyorsun yani.
Kendiniz de bundan zevk alıyorsunuz zaten yaparken ekstra.
E, yani sizin belirli bir repertuar, aynı şarkıyı ömür boyu okuyamazsın ki. Neticede genişletmelisin. Çünkü sendeki Tecrübe artıyor, e, şey artıyor, bilgi, birikim. Zaten bu arkası gelmeden olması mümkün değil ki. Onun için ne yapıyorsun? Teknoloji de önemli tabii.
Kesinlikle.
Teknolojiyi de size, tabii sen düşündükçe, hayal ettikçe, acaba diye düşündükçe, o zaman bu böyle olursa diye yaratıcı gücünü teknik bir ekipmanla birleştirdiğin zaman teknik de istiyorsun. Şöyle bir alet yapar mısınız bana? E neticede bakıyorsun ki her şey e, olabiliyor. Tabii bu bir kademe, birdenbire olan bir şey değil. Yani ben bugün canım sıkıldı, bugün koltuk aldım, böyle bir şey değil tabii ki bu. Yıllar ister, emek ister, zaman ister. Mesela biz doksanlı, doksan iki binli yıllarda meme altından yapardık bayanlarda, iz gözükmesin diye.
O bile o zaman çok ciddi bir gelişmeydi.
Çünkü e, tabii ki biraz büyük olurdu ama memenin tam altından olduğu için, ama burada tek kapak ve kalp deliklerini yapardık. Mitral kapak ve A S D dediğimiz kalp deliklerini buradan yapardık. Ama bu insizyon biraz daha arkaya, biraz daha tamamen dikey pozisyona geldiği zaman görünüm olarak artık tüm kapaklara çok rahatlıkla görebiliyorsun. Tabii ki kullanmış olduğumuz teknikler var, e, şeyler var, farklılıklar var. E, enstrümanlar çok önemli tabii ki.
Enstrümanlardaki gelişmeler, teknolojideki gelişmeler.
Baş...
Hocam az önce çok affedersin Şenay, e, elzem dediğimiz durumlar oldu ya.
Pardon hocam.
Hani göğüsteki yapı, göğüste kesi yapamadığımız zaman da elzem biz minimal invazivi zaten tercih etmek zorundayız.
Evet. Kesinlikle.
Peki tam tersini aldığımızda ne tarz durumlar var?
Ha, yapamadığımız mı?
Evet.
Aslında e, çok güzel bir soru. Eğer hasta ciddi akciğer enfeksiyonu geçirmişse, plörezi dediğimiz akciğer zarı enfeksiyonu, plörit dediğimiz enfeksiyon geçirmişse, akciğer ve buradaki dokular çok çok tüberküloz. Bazen tüberküloz hastalarında kalsifikasyona bağlı zırh gibi bir duvarla karşılaşıyorsunuz. O zaman buradan açıp öyle bir durumla karşılaştığımız zaman ki bir vakada oldu. Yani açtık, baktık ki çok zor. Zaten öyle bir şey ki şimdi diyelim buradan gidiyorsun. Baktın ki risk var, problem var, hemen normale çeviriyorsun hastayı, bir sorun yok. Yani neticede oradan buraya dönmem beş dakika. Neticede böyle durumda ne yaptık? Baktık ki buradan işimiz zor. Bu yol bizi zorlar, hastayı risk edebiliriz. O zaman durduk hemen tam. Zaten hastaya söylüyoruz baştan. Yani böyle yaparken herhangi bir problem olduğu zaman biz buna dönebiliriz diyoruz. O zaman ne yapıyorsun? Hastayı normale çeviriyorsun. Kolay dediğimiz, klasik dediğimiz, alışık olan geleneksel diyoruz.
Açık cerrahi.
Geleneksel yönteme dönüyoruz. Geleneksel yöntemde biz çok rahatız. Çünkü kocaman bir kesi yapıyorsun. Elini ayağın hepsi içine giriyor. İstediğin gibi çalışıyorsun. <laughs> Ama burada dışarıdan aletlerle düğümleri yine dışarıdan atıyorsun. Ne? Dedim ya, bu teknikte e, özelleşmiş E, yalnız birinci adam değil, özelleşmiş bir ekiple anestezi de önemli.
Ekip işi.
Çünkü kullanmış olduğumuz solunum, tek akciğer, çift akciğer, yani alışık olan bir ekip tarafından e, e, alışık olma özelleşmiş bir ekip tarafından yapılmalı e, diye düşünüyorum. Çünkü biz de tabii ki kademeli olarak gittik. Yani birdenbire üç kapak yapmadık. Önce kalp deliği A S D'de en basitinden başlıyorsun. Sonra mitral kapağı getiriyorsun. Sonra işte tamiri yapıyorsun. Sonra aort kapağı getiriyorsun ki iki derken, üç derken zaten e, yaşayarak gördüğün zaman e, olabilirliğini de tabii ki e, rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Bu arada e, ben de Allah elden ayaktan düşürmesin deyip psikolojiyle ilgili e, konusunda yorum yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü sürekli birilerine bağımlı olarak yaşamakta zannediyorum e, hastaları korkunç boyutta etkiliyordur. Hocam e, başlarda bir tane e, kapağı ameliyat edebiliyoruz dediniz.
Evet.
Sonrasındaki o iki, üç, dördüncü aşamalara nasıl gelindi?
Şimdi şöyle, e, tabii ki en basitinden başlıyorsun tabii teknikte. Zaman içerisinde önce bunun olabilirliğini görüp bir, üç, beş falan artık o sistem oturuyor. O artık oturduktan sonra ondan sonra bir sonraki aşamaya geçiyorsun. Bu da olabilir mi? Ki en uygun vakalarla tabii burada vaka seçimi de ilk başlarda çok çok önemli. Uygun vakalarda, en uygun vakada e, bir, bir planın ikinci kapağı da geçiyorsun. Onu da tabii zaten her zaman elinin içinde bir B planı olmalı.
Riske atılacak bir organ hiç değil zaten.
Problem şurada, hangi problem olabilir? Bu problem olursa ne yapacağız?
<laughs> Komplikasyonu hep hesap etmemiz lazım.
Yani e, tabii komplikasyon. Diyelim ki bir yer yırtıldı veya kanadı, ne yapacağız? Bu burada elinin altında, o zaten duruyor. Yani neticede sen onu böyle kaya itmiyorsun aşağıya, nereye gider? İp elinde duruyor. Diyelim ki bir aksilik olduğu zaman ipi tutuyorsun, dur diyorsun. Ne yapıyorsun? Total sirkülatör arrest dediğimiz ona girersin ve en kötü şartta, en kötüsü kalbi hastayı normale çevirirsin. Normale döneriz yani. Onun için ondan sonraki aşama bir planı, onu da yapabilirliğini, olabilirliğini gördükten sonra sürekli olarak bu bir kademe şeklinde gidiyor Şenay Hanım. Yani e, neticede e, tabii ki bu bir süreç, yani bir günlük iki günlük değil ama belki bir yıl, iki yıl. Mesela biz yaklaşık olarak on yıldır minimal invazif cerrahide, dedim ya biraz önce işte e, kalp içinde de insanlar e, ne yapıyor? Spesifikleşiyor.
Branşlaşabiliyor.
E, bypass da öyle bir şey ki yani bu da yıllar içerisinde belirli bir yere geliyorsun. Bir, bir gidim gidim geliyorsun. Yani kalkıp da beş damara birden e, hiç bu konuyla ilgilenen bir adamın bypass yapmaya çalışan, yani bu e, şey felaket olur.
Onun için yani birdenbire e, e, kaptan olunmuyor tabii.
Olmuyor, zamanla oluyor.
Yani önce arabayı kullanmaya başlıyorsun, iyi şoför oluyorsun, daha iyi şoför oluyorsun. Ondan sonra rallici olmaya başlıyorsun gibi.
Hocam, e, peki zamanımızın da sonlarına geliyoruz.
Yani uzatırız, sorun yok.
Aa, tamam, nasıl isterseniz.
<laughs> Nasıl olsa iyi gidiyorsun.
E, ağzınıza sağlık, iyi ki varsınız hocam.
<laughs>
E, ameliyat sonrasında nelere dikkat etmesi lazım peki hastaların?
Şimdi Şenay Hanımcığım, ameliyat sonrası tabii ki hastalar ekibin sürekli kontrolü altında oluyor. Özellikle bizim e, şey, tabii hastalar da bunu neye dikkat edeceğiz? Yoğun bakımda aslında bu teknikler hasta yoğun bakımda kalış sürenizi azaltıyor. Servise kalış, hastanede kalış süresi, sürenizi azaltıyor. Çok kısa üç gün beş gün gibi bir kısa sürede araba koltuğuna oturarak arabanızı kullanarak evine gidebilirsiniz. Bu şey olarak söylemiyorum yani. E, ama gerçekte böyle.
Genelleme olarak sonuçta söylüyoruz.
Genelleme, evet, gerçekte böyle. Neden? Bir de yatış pozisyonuyla ilgili de bir sıkıntın yok. Hastanın çok fazla minimal invazif yöntemde çok ama şunu şunu yapma. Zaten ilaçlarını biz veriyoruz. Onun dışında bazen şimdi hasta gidiyorum bir bakıyorum ya ne yaptın? Ha bir bakıyorum ha koltuk altı yapmışız ya. Tamam tamam istediğini yap sen, rahat ol rahat.
Rahat, rahatınıza bakabilirsiniz.
Yani şimdi çalı böyle buradan yapılan hastanın yan yattın, yani bu bizim için aman bir felaket olur. Yani aman yan yatma, şuna dikkat et. Özellikle bu hastalarda yiyecek içecek falan, burada bir de ilaç kullanıyoruz, kan sulandırıcı. Onlar da bizim kontrolümüz altında oluyor. Çünkü e, takmış olduğumuz kapak eğer e, metal kapaksa ömür boyu bir kan sulandırıcı ilaç kullanmak gerekiyor. Onun dozunu ayarlamak için önce haftalık, sonra on beş gün, sonra ay, sonra üç ayda bir bizim kontrolümüz altında oluyor. Yine tabii ki ameliyattan sonra e, bir eko ile kontrol ediyoruz. altı aylık ekolarla takip ediyoruz. Hastanın yapması gereken şey, yani bizim hastasına göre değişiyor. Yani kilon var mı, yok mu? Egzersiz yapıyor musun? Sağlıklı bir diyette misin? Ya hastaya tabii psikolojik anlamda da genelde bu tür insanların birçoğusu e, gergin, stresli e, olabilir. Çünkü travmalarla karşılaşıyor. Biz onlara bu süreçte hep yanında olarak yardım ediyoruz, destek oluyoruz. İşte pozitif enerji vermeye çalışıyoruz. Bu süreç birlikte,
Sizdeki enerji bitmiyor hocam zaten.
Maşallah.
bu süreci birlikte götürüyoruz yani. O ne zaman tek başına iyi kalacağı duruma kadar hep ekip olarak, tim olarak yanındayız.
Çok doğru.
Oluyoruz hastanın.
Çok çok önemli bir şey gerçekten doktor hasta ilişkisi.
Kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederim.
Çünkü, çünkü e, psikolojik olarak kendini iyi hisseden hastalar yapılan çalışmalarda diğer grup hastalardan yüzde elli daha fazla çabuk iyileşiyor.
Buyurun. Özür dilerim. Hı hı.
Psikoloji çok önemli.
Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık,
Ayaklarınıza sağlık hocam.
Ben de size teşekkür ediyorum.
ağzınıza sağlık. Yeniden inşallah sizi ağırlarız.
Sağ olun. İnşallah.